Ant-Man and the Wasp Quantumania filminin sonunda resmi olarak fragmanını izleyebildik. Bu resmi fragman gelene kadar bizler zaten bugüne kadar sızdırılan iki tane fragman izlemiştik. Yani resmi olarak izlediğimiz bu fragman aslında bizler için üçüncü bir fragman oldu. Gelen bu üçüncü fragman sızdırılan diğer fragmanlara nazaran çok da fazla bir şey eklemiyor. Birkaç tane ek sahne görüyoruz ancak eksik olan sahneler bile var. Örneğin Kang'in Ant-Man'e seni daha önce öldürdüğüm repliği bu fragmanda yer almıyor. Onu HD olarak görmeyi çok isterdim ancak bu fragmanda onu göremedik. Gelen yeni trailer'dan çıkarttığım bazı şeyler var. Çok da böyle upuzun bir video olacağını düşünmüyorum. Bahsedeceğim birkaç tane şey var ve isterseniz onlardan bahsetmek için videoya hızlıca geçelim. Tamamen anlatmaya başlamadan şundan da bahsetmek istiyorum. Fragmanın Türkçe dublajlı hali geldi. Eğer Türkçe dublaj izlemek isteyenler varsa diye buraya koyacağım. İzlemek istemeyenler de ekrandaki dakikaya gidebilirler.
Eskiden kendime bir sürü soru sorardım. Scott, sen sabıkalısın. Sen nasıl Avenger olursun? Bu hiç mantıklı değil. Ama nereye gidersem gideyim insanlar bana aynı şeyi söyledi.
Teşekkür ederiz Spider-Man.
Hala yardım lazım baba. İşte bu nedenle bunu yaptık. Derin uzay için bir uydu gibi ama kuantum.
Dur, dur biraz. Kuantum diyarına bir sinyal gönderiyorsun. Kapat şunu. Hemen. Biz neredeyiz? Bu bizimkinin altında bulunan gizli bir evren.
Bu kadar korktuğun şey ne?
Size hiç anlatmadığım bir şey var.
Burası düşündüğünüz gibi değil.
Bu Şubat'ta.
Sizi eve götürebilirim. Ve zaman verebilirim. Bana yardım ederseniz. Yani nasıl yapacağız? Ant-Man.
Marvel Studios'tan Ant-Man ve Wasp Quantumania. 17 Şubat 2023'te sinemalarda.
Sonunda kesinleştirmiş olduk ki filmin başlarında olacak olan olayla birlikte şu odada gördüğümüz bütün karakterler kuantum evrenine çekilecekler. Acaba hepsi çekilmeyecek mi, hangileri çekilecek bunu tam olarak bilemiyorduk eski fragmanlarda, artık tamamen anlamış olduk. Hope da dahil herkes kuantum boyutuna girecekler. Açıkçası benim Hope'un öleceğine dair bir teorim vardı. Bu fragman bazı kısımlarda onu yıkmış ancak yine de Hope'un öleceğini güçlendiren bazı replikler var arkadaşlar. Örneğin Kang fragmanın sonuna doğru şöyle bir cümle kuruyor. Eğer bana yardım edersen sana daha fazla zaman vereceğim diyor. Acaba ne için zaman verecek? Belki de Ant-Man'i Hope ile daha fazla vakit geçirebilirsin diye kandırıp Ant-Man'in kendisine yardım etmesini sağlayacaktır. Ben halen daha bir şekilde Hope'un bu filmin içerisinde ölebileceğini düşünüyorum. Bunun dışında kuantum boyutunda yer alan farklı bir topluluğun farklı bir ırkın olduğunu gördük. İzleyeceğimiz Ant-Man'in 3. filmi, önce karakterlerimizin kuantum boyutuna çekilmesine, daha sonrasında hepsinin farklı farklı yerlere düşmesine ve tekrardan bir araya gelmeye çalışmasını anlatacak. Karakterlerimiz bazı maceralar üzerinden geçecekler. Ve sonucunda da bazıları Kang ile karşılaşacaklar. Daha sonrasında da tabii ki bu filmde her ne olacaksa o olaylar da Avengers 5'e bağlanacak. Ant-Man karakterinin ölme olasılığı üzerine de konuşmuştuk zamanında ancak Ant-Man öleceğini düşünmüyorum. Bence Ant-Man ölmek yerine Kang'e yardım edecek ve bu Kang'e yardım etme olayı da Avengers 5'te devam edecek. Ant-Man'in Avengers 5 içerisinde de Kang'e yardım ettiğini göreceğiz bana kalırsa. Sonuçta bu adam hem bir eş hem de bir baba. Ailesini korumak için her şeyi göze alacaktır diye düşünüyorum. Bir de şundan bahsetmezsek olmaz çünkü birçok kişinin dikkatini çekmiş. Şu amcamız Ant-Man'e Spider-Man diye sesleniyor. Bir dakika, şimdi ne oldu? Herkes Spider-Man'i hatırlıyor mu? Elbette ki hatırlıyor arkadaşlar. Spider-Man kaybolmadı sonuçta. Herkes Spider-Man'in kimliğinin Peter Parker olduğunu unuttu. Ancak halen daha Spider-Man evrende bulunuyor. Spider-Man evrende var olmaya, kahramanlık yapmaya devam ediyor. Bence olan şey tam olarak şu şekilde. Bu amcamız karınca adam ile örümcek adamı karıştırıyor. Karınca adamı örümcek adam zannediyor. Bu yüzden de ona örümcek adam diyerek sesleniyor. Hani burada çok da konuşacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta ikisi de böcek ya işte, biri karınca biri örümcek. Bu yüzden de yaşlı amca karıştırmış olabilir diye düşünüyorum. Hani bu sahnenin öyle altında çok da anlam aranacak bir kısmı yok, onu söylemeye çalışıyorum. Bunun dışında fragmanda yer alan CGI'ler falan çok iyi duruyor. Sonunda CGI gözümüze batmayan bir Marvel filmi izleyeceğiz diye düşünüyorum. Zaten Ant-Man and the Wasp çok önemli olacak demiştik. Avengers 5'e bağlanacak sonuçta. Bu filmin ne yapıp ne edip iyi etmeleri lazım. Çünkü bu film kötü olursa insanlar Avengers 5'te mi kötü olacak algısına kapılacaklar. Bu film iyi olmalı ve Kang'i bizlere çok iyi işlemeli. Kang demişken, Kang fragmanda ne kadar da güzel duruyor değil mi? Çok asil ve çok ürkütücü bence. Sonunda Kang'i hem kaskıyla hem de tüm kostümüyle beraber görmüş olduk bu fragmanda. Büyük, yüce ve güçlü bir düşman geliyor. Kahramanlarımız bu düşmana karşı ne yapacak çok merak ediyorum. Fragmanlarda bile bazı sahnelerde algımızla oynandığını, gerçekliğin değiştiğini gördük. Kang bizim karakterlerimize türlü türlü oyunlar oynayacak, onlara karşı zamanı kullanacak. Ortaya çok garip ve farklı fightlar, farklı dövüşler çıkabileceğine inanıyorum. Marvel'ın en güzel solo filmlerinden bir tanesi geliyor bence. Kevin abimiz bu film için çok uğraşmış olmalı. Her şey uzaktan çok güzel görünüyor. Umarım filmin içerisine girdiğimiz zaman da böyle hissederiz. Sizin fragman hakkındaki yorumlarınızı merak ediyorum arkadaşlar. Ve bu arada şunu da yorumlara yazın lütfen. Sizce bu filmde bir karakter ölecek mi? Ölecekse kim ölecek? Hope mu ölecek? Ant-Man mi ölecek? Hope'un anne ve babası mı ölecek? Hani sizce kim gidecek aramızdan? Bunu lütfen yorumlara yazın. Onu bir tartışalım.
Benim söyleyeceğim şeyler bu kadardı. Pek de uzun bir video olmadı artık. Hani kusuruma bakmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.